Evet geldi. Adana ve ciğerimiz geldi Özcan'ım. Sen gelmişsin, buyur baba. Buyur Özcan baba. Ye bakalım.
Yugoslavya gibi dağılmazsa kabul etmiyorum Mehmet Ustam.
Bak aman dur. Dur öyle çal bırak. Bu işleri bırak.
Çatala gelmez.
Böyle olmaz.
Ben de.
Bu iş böyle bak. Bunu böyle aldın mı bak. Aldın mı bak. Avuçluyorum ki daha tutarken kalksam böyle daha alamam. Aha bunu da aldın mı böyle? Bunlar elle Abi şu sumak gerçek sumak.
Limon yasak değil mi ustam? Tamam.
Sumağın esnaflı olduktan sonra eşte zaten. Limona gerek var mı? Hı, ye bakalım. Bak koku yok bak. Koku yok, kuyruk yağı yok. Bak koku yok. Kuyruk yağı olsa kokar. Bak denemesi bedava. Bak ciğerde kuyruk yağı var. Bak. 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 Bak nasıl kokuyor. Al. Al nereye bak sık. Kokla elini şimdi.
Hakikaten doğru söylüyorum Mehmet Ustam ya. Kokuyor ha.
Ya. Gerçek Adana kebabı kaburgayla yapılır. O kapya biber dediler bizim Karahisarlı biberine. Kapya biber dediler. O girmez. Dana girmez. Kuyruk yağı girmez.
Dişi olmaz.
Dişi olmaz erkek. Koç olur erkek kuzu olur. Buyur.
Biz hakiki Adana kebap diyoruz.
Bu Adana kebabı bak kardeş bak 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 bak. Bak. Var mı koku?
Dağılıyor vallahi bak.
Evet.
Ele, çatala gelmez. Ha.
Gelmez gelmez. Tutamaz zaten çatal.
Çatala gelmez.
O yüzden benim kebabı elle yiyeceğim.
Bitirişi yap abi.
Afiyet olsun.
Eline sağlık Mehmet Ustam.
Afiyet olsun efendim.